Şimdi Manisa Meydan Gazetesi ile başlıyoruz. Manisa Meydan Gazetesi'nin manşeti Manisa Büyükşehir Belediyesi personeliyle ilgili. Şimdi Manisa Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz ki otuz büyük şehirden biri ve gerçekten çok büyük bir bütçesi var. Ama bu bütçenin e, halk için kullanıldığı kısmını nedense biz az görüyoruz. E, belediyenin yönetimi bunun tamamının halk için kullanıldığı, Manisalıların çok üstte bir noktaya getirildiğini falan söylüyorlar ama biz göremiyoruz. Biz göremediğimizi bırakın büyükşehir personeli de göremiyormuş. Nereden konuyu açıyoruz? Sosyal denge sözleşmelerinden. Şimdi belediyeler her sene <clears throat> sendikalarla birlikte sözleşmeli memurları ve memurları için bir sosyal denge anlaşması imzalıyor. E, belediyede yetkili sendika ile birlikte. E, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün göreve geldiğinde, Bülent Kar'dan sonra göreve geldiğinde demişti ki ben, demişti ki ben sosyal denge e, tazminatlarını yüzde yüz oranında zamlandıracağım. Ve iki bin dokuz yılından iki bin on altı yılına kadar Büyükşehir Belediyesi personeline bir sosyal denge tazminatı verilmedi. iki bin on altı yılından iki bin on yedi yılına kadar bir yıl ödeme yapıldı. Ancak iki bin on yedi yılında ödeme yine kesildi ve ardından ta ki iki bin yirmi ikiye kadar herhangi bir ödeme alınmadı. Tek Büyükşehir Belediyesi e, personeline sosyal denge anlaşmasından anlaşması imzalatmayan ve sosyal denge tazminatı vermeyen tek Büyükşehir Belediyesi Manisa Büyükşehir Belediyesi. E şimdi bunun dışında iki bin yirmi ikide gelecek sosyal denge tazminatı dediler. Ne kadar gelmiş? Şimdi onu manşet yapmış Man-, e, Manisa Meydan Gazetesi. Bozdur bozdur harca bir para geldi memurlar için. yedi yüz elli T L. Güle güle kullanın. Hayırlı uğurlu olsun. Cengiz Başkan'dan hediye olarak Büyükşehir personeli yaşadı valla. Büyükşehir'de sosyal denge adaletsizliği şeklinde bir özel haberle çıktı gündeme Manisa Meydan Gazetesi. Şimdi koltukta oturana yüzde yüz yirmi, sahada çalışana yüzde kırk zam deniliyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Türk Yerel Hizmet Sen arasında bir sosyal denge sözleşmesi imzalandı dediğimiz gibi. Sözleşmeye göre genel müdüre ve genel sekretere yüzde yüz yirmi oranında zam yapılıyor. Ancak sahada çalışan personele yüzde kırk oranında zam yapıldı. Yani şimdi mesela kimler söyleyelim? Şefler, memurlar, şoförler, teknik ressamlar, teknikerler, zabıta memurları, itfaiye amirleri. Yani bu insanlar hani özellikle itfaiye amirleri, itfaiye erleri bizim, e, aslında bütün doğal afetlerde yanımızda olan ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin de vitrinine koyduğu, e, insanlar aslında.
Ve bunlara yüzde kırk zam geldi, yani yedi yüz elli T L alacaklar. Ancak genel sekretere, genel müdüre yüzde yüz yirmi zam geldi. Genel sekreter yardımcılarına, genel müdür yardımcılarına yüzde yüz on zam geldi. Teftiş Kurulu Başkanı, hukuk müşaviri, özel kalem müdürüne yüzde seksen oranında, şube müdürü, şube müdür vekilleri, mimar, mühendis, peyzaj mimarı, şehir planlamacısı, müfettiş, avukat ve veteriner hekimlere yüzde elli oranında geldi. Arkeolog, psikolog, sosyal çalışmacı, ekonomist, eğitmen, uzman, restoratör, sanat tarihçisi, hemşire, ebe, sağlık memuru ve tahsildara da ve yine bahsettiğimiz diğer aslında sahada çalışan personele de yüzde kırk oranında zam geldi. Tabii ki tepkililer, herkes tepkili. Özellikle Ben Bir Sen'in, e, Manisa Şube Başkanı Faruk Karaca bu konuda çok tepkili. Biz olsak böyle bir anlaşmayı asla imza atmazdık ve masadan kalkardık diyor. Ben Bir Sen'in, e, sahip olduğu bütün belediyede, bütün belediyelerde yüzde yüz yirmi oranında zam yaptırdık biz diyor. Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu sert bir dille eleştirdi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün daha önce de işçi kıyımı yapmıştı. Biz kendisine şaşırmadık dedi. İYİ Parti'nin, e, Manisa İl Başkanı Hasan Er Yılmaz da çok sert bir şekilde eleştirdi Cengiz Ergün'ü. Memurun hakkını göz göre göre yiyorsunuz dedi. Şimdi dönelim bakalım peki ilçe belediyeleri ne durumda, değil mi? Biraz da onları düşünelim. Şimdi kentteki ilçe belediyelerinin, e, verdiği sosyal denge rakamlarına ulaştık. En yükseği Akhisar Belediyesi'nde. Akhisar Belediyesi'nde bekar bir memur için iki bin dört yüz yirmi beş liraya yükseltildi zo-, sosyal denge, e, tazminatı. Besim Başkan biraz eli açıklık yaptı burada. E, en yüksek rakamı o verdi diyelim. Tekrar söylüyorum, bekar bir memur için iki bin dört yüz yirmi beş T L sosyal denge zammı Akhisar Belediyesi'nde. Şehzadeler Belediyesi tüm memurlar için sosyal denge ödemesini bin sekiz yüz yetmiş yedi lira olarak belirledi. Yunus Emre Belediyesi'nde en düşük sosyal denge ödemesi bin üç yüz lira, en yüksek sosyal denge ödemesi de bin sekiz yüz lira oldu. Merkez ilçelerde de en yükseği Şehzadeler Belediyesi veriyor, onu da söyleyelim. Turgutlu Belediyesi'nde görevli memurların sosyal denge ödemesi bin yüz lira olarak belirlendi. Dediğimiz gibi Akhisar en yükseği ve Soma, Kırkağaç, Gördes ile Demirci ilçelerinde de Ben Bir Sen'le sosyal denge sözleşmesi imzalandı ve bu belediyelerde de yüzde yüz yirmi oranında bir zam uygulanacak. Ee, bunlar genel müdür yüzde yüz yirmi alsın, saha personeli yüzde kırk alsın şeklinde değil. Bütün memurlara aynı şekilde yüzde yüz yirmi oranında bir zam yapılıyor. E gördüğümüz gibi Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi bir Akhisar Belediyesi bütçesi kadar değil herhalde ki. E, kendileri yedi yüz elli liralık bir rakamı bu enflasyonda işçiye reva görmüşler. Hayırlı uğurlu olsun Büyükşehir personeline.